Evet, bugün bir hastamıza daha M R füzyon biyopsisi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz M R füzyon biyopsisi? Ne işe yarıyor? Şimdi M R füzyon biyopsisi hedefe yönelik biyopsi. Yani, e, prostatta kanser açısından şüpheli alanları atlama ihtimalimizi minimuma indiren bir, e, şey, tanı yöntemi. E, şimdi bakın, e, bu gördüğünüz yapılar prostatın sınırları. Şu ortada gördüğünüzde prostat. M R'da üç boyutlu olarak görüntüyü görüyoruz. Daha sonra ultrason sistemiyle tarayıp görüntüleri çakıştırıyoruz. Ve sonrasında, e, hedefe yönelik biyopsi yapıyoruz. Sadece, e, tabii burada tecrübe son derece önemli. Eğer iyi bir çakıştırma sağlanamaz ise, e, hedefe yönelik biyopsinin şaşma payı ve yanlış görüntüler çakışmış durumda. Hemen burada M R görüntüsünü görmektesiniz. M R görüntüsünde iki adet lezyon bir ve, e, lezyon iki, iki adet lezyonu görmektesiniz. E, burada hemen ultrason görüntüsünü görmektesiniz ve ultrasonda da lezyonlar görünmekte. Ve hata payı görüldüğü gibi neredeyse sıfıra yakın. Tüm, e, yapılar birbirinin üzerine oturmuş. E, dediğim gibi, e, M R füzyon biyopsi tabii ki, e, bize çok kolaylık sağlayan bir yöntem ama, e, burada biyopsi alırken de cerrahın tecrübesi son derece önemli. Çünkü eğer sistemler tam olarak çakışmazsa veya yazılım kötüyse, bize tam olarak çakıştırmazsa şu lezyonun yerine hemen yanından biyopsi alabiliriz veya arkasından biyopsi alabiliriz. Ee, şu anda birinci lezyonumuzdan biyopsi almaktayız. Görüldüğü gibi lezyonun tam merkezine geldik, iğneyle geçtik ve lezyonun merkezinden, e, biyopsimizi aldık. Sağ tarafta bu lezyon. E, böylelikle hem lezyonlardan beş altı parça almaktayız, hem prostatın geri kalanından da geçmişte yaptığımız gibi, e, kognitif biyopsi yapmaktayız. Prostat kanserini, özellikle yüksek riskli prostat kanserini atlama ihtimalimiz neredeyse yüzde birlerin altına iniyor. Tabii tecrübe de son derece önemli.